Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 3 Ağustos Salı, 24 Zilhicce 1442. Allah'ım, hakkımda olmasını takdir ettiğin şeyin sonucunu hayırlı eyle. Amin. Allah'a güven. Güvenip dayanmak için Allah yeter. Ahzab Suresi. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmaktadır. En sevmediğim ve kıyamet günü bana en uzak olacak kimseler şunlardır. Güzel konuşuyor dedirtmek için uzun konuşanlar. Sözünü beğendirmek için avurdunu şişirerek söyleyenler ve bilgiçlik taslamak için lügat paralayanlardır. Şahsiyet gelişimindeki engeller. Çocuğun kendine güven duymasını sağlamak önemli unsurlardan biri de hiç şüphesiz onlara güvenmektir. Düştüklerinde kalkabileceklerine güvenmek, ekmek alabileceklerine güvenmek, derslerini yapabileceklerine, eşyalarını düzenleyebileceklerine, çantasını sınıfa kadar taşıyabileceklerine ve hatta ne giyebileceği konusunda karar verebileceklerine güvenmek, güvenilen çocuk sorumluluklarını üstlenir. Sorumluluklarını üstlenen çocuk da önemsendiğinin farkına varır ve birey olarak kendisini gösterme ve ispat etme imkanı bulur. Çocuklarımıza genel görgü kurallarını, nerede nasıl davranacaklarını öğretelim. Bir misafire hoş geldin demeyi, telefona çıktığında kendisini tanıtmayı bilmeli ve neyi nasıl yapacaklarını sürekli başkalarının hatırlatması gereken bir duruma düşmemeleridirler. Zira hep bir şüphe ve hep bir güvensizlik içinde onlara ne yapmaları gerektiğini sürekli bildirmek hayata tutunmalarını güçleştirir. Güven duygusu ve özgüven içinde olmaları onları hayatta başarılı kılacaktır. Vesselam.